Bir keresinde babam şey demişti. Sen mış gibi çok iyi oynuyorsun. Ben de kızmıştım. Demiştim, niye öyle diyorsun baba? Sonra üzerine düşündüm biraz. Biraz geç düşündüm. Ama olsun. Hakikaten doğru söylemiş adam. Var gibi ama yok aslında. Bir ara kendisine yine soracağım bunu. Merak ediyorum. Değişmiş miyim? Değişmemiş miyim? Az önce bir telefon geldi. Dedi ki, var mı anlatmak istediğin bir şey? Ben de dedim ki, yahu ben 2 saattir kime ne anlatıyorum? Kimse beni dinlemiyor mu? Esas hani senin soracağın bir şey var mı? Yanlış çaldım ama olur öyle şeyler. Ulan diyorum, sürekli bir şeyler diyorum kendime, sürekli bir şey dinliyorum. Bir şeyler söylüyorum, bir şeyler dinliyorum falan filan. Hakikaten soracağın hiçbir şey yok mu? Ben benle tanışsaydım ben de soru sormazdım herhalde. Sallar geçerdim yani. Neyse, kafayı yiyecektim işte. Çok düşünüyordum. Düşünmeden geçen vakit mi var? Kendi kendime konuşuyordum. Bu da çok sıradan bir durum aslında. Bunun edebiyatını hiç yapmamak lazım. Hepimiz yapıyoruz. Hepimiz deliriyoruz arada. Mesela ben bir daha yanlış çalarsam az önceki gibi yine delireceğim. Ama olur böyle şeyler. Mutlu olmak lazım, değil mi?
Sakinleşmek lazım. Olur böyle şeyler. Neyse, konudan çok sapmayayım. Sordum, dedim işte, var mı senin sormak istediğin bir şey? Çok da güzel birisi. Seviyorum yani kendisini. Keşke bir şeyler sorsa da ben de açıklasam. Ulan hep ben soruyorum. Hiç yanıtlıyor muyum acaba diye düşündüm. Nankörlük mü ediyorum acaba? Neyse dedim, olur böyle şeyler. Kimse üstünde böyle bir beklentiye girmek gerekmiyor. Anca kendi kendine işte. Ya işte sonra dedim ki bari şu gitarı alayım, bir şeyler çalayım. Sonra kafamda şey ritmi oluştu işte. Falan filan. Öyle müzik yapayım dedim. Sonra işte kendimi böyle cenin pozisyonunda buldum yerde. Kendi kendime böyle hayıflanıyordum. Mızmızlanıyordum. Kendime karamsar karamsar şeyler söylüyordum. Edebiyat yapıyordum. Saçma bir edebiyat yapıyordum. Sonra dedim ki bari boş durmayayım. Müzikle şunu birleştireyim. Hem saçmalamak için biraz da vaktim olur. Kitaplarımı kurcaladım. Söyleyecek bir şey bulurum diye. Buldum. Söylemekten vazgeçtim. Ama hiçbir şeyi boşuna yapmıyoruz. Her okuduğum, her gördüğüm bir şey. Ya siktir et, ne gerek var? Bunu mu konuşacağım ben? Of. Boş verin gitsin ya.
Kendinize çok dikkat edin. Mutlu olun. Hele Red Kit. Sen çok mutlu ol. Ulan at var ya at. Allah seni Red Kit'siz bırakmasın. Sen de çok mutlu ol. Hiç üzülmeyin. Hiç üzülmeyin. Sonra mutlu olmanın değerini falan kaybederiz belki. Öyle yani. Benim diyeceklerim bu kadardı.